Müvekkillerimizin rutin işlemleri için hastaneye geldik. Rutin işlemleri yapıldı. Kamuoyunda belirtildiği gibi herhangi bir gözaltı işlemi veya tutuklama yoktur. Söyleyeceğimiz budur. Kendi normal hayatlarına devam ediyorlar. Rutin hayatlarına müvekkillerim devam ediyorlar. Özellikle belirtmek istemiş olduğumuz bir gözaltı, herhangi bir tutuklama yok zikredildiği gibi. Normal hayatlarına devam ediyorlar.
Efendim buradan tekrar evlerine
Evlerine gidecekler. Evlerine gidecekler.
Daha önceki beyanlarında da açıkça söyledikleri üzere bir gizledikleri bir durum yoktur. Kendileri bir madde kullanmamışlardır bugüne kadar. Gizlediğimiz bir husus olmadığı için de kendi rızamız dahilinde bugün buraya geldik. Gerekli saç örneklerini vesaire verdik. Savcılık makamına teslim edildik. Müvekkillerini tekrar belirtmek istiyorum. Gizlediği bir husus yoktur, bir durum yoktur. Kendi rızamızla, kendilerinin talebi üzerine buraya geldik. Tabii ki de soruşturma devam ediyor. Soruşturmaya ilişkin şu aşamada söyleyeceğimiz başka bir husus yoktur. Süreç, adli süreç devam etmektedir. Her şey olduğu gibi zaten ortaya çıkacaktır. Müvekkillerimiz dediğim gibi kendi rızasıyla gelmiştir. Tekrar vurgulamak istiyorum.
Rızamızla geldik. Gerekli yerlere gerekli örneklerimizi verdik. Kendimizden eminiz. Sonuçlar çıktığında zaten avukatlarımız paylaşacaktır. Teşekkür ederiz.
Herkes tamam mı? Buyurun.
Ben bir kara bülbülüm, Buralarda keserim. Çok konuşma kaynana, aklını ezer gelir. Ben bir sarı biberim, Bafra'da keserim. Çok konuşma evladım, aklını alır gelir. Sevmek, sevmek, sevmek. Kalbim ister sevgi. Ah, sevmek, sevmek. İşte böyle bir şey sevmek.
Ellerim kadehte, gözüm kapıda.
Çok hainsin.